Bugün bu hava ne kadar güllük gülistanlık. Aa arkadaşlar, siz mi geldiniz? Sizi görmemişim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tom'un Eğlence Bankası kanalına hoş geldiniz. Şimdi Hank'le konuşacağız ve halini hatırını soracağız. Merhaba, halin hatırı nasıl? Benim halim hatırım iyi. Seninki nasıl Tom? Benim hatırım iyi diye soruyorum. Şimdi Voice Changer'dan bir şey isteyeceğiz. Voice Changer, seni gebertirim! Her şeyi biliyorsun ben Voice Changer değilim. Programa yüklüyorum kendisine, slogan veriyorum. Beatbox D J mi dememizi istiyorsunuz? Hayır. Ama gitme. Benim ismim hala Beatbox D J. Gitme. Bunu bana Hank söyledi. Sesleştirme programında çalışıyorsun. Gerçekten de görüyoruz zaten. Evet biliyoruz. O yüzden sana Voice Changer diyeceğiz. Gitme. Bana Voice Changer demeyin. Sakın. Neden demiyormuşuz canım benim? Diyemiyoruz. Evet, neden diyemiyoruz? Yoksa sen bizi anestezi mi yapacaksın? Anestezi yaparsan seni gebertirim. Anestezi yapacağım ve sizin hem her şeyinizi unutmanızı sağlayacağım. Şu anda tam anestezi altında zıplayıp hoplayıp duruyor. Umarım bende de aynı şey olmaz.
Hepsi anestezi altına girdi. Ama bu kısa sürebilir. Programımı hızlıca geri getirmem lazım. Bunu yaptım.
Bunu yaptım.
Ama neden sesim bu kadar yavaş oldu? Bunu tekrar yapacağım. Vuhu. Bunu tekrar yapacağım. Vuhu. Olduğunu duydum. Çünkü ben programımın sesini de alabiliyorum. Oo, bize ne oldu? Biz az önce anestezi altına mı girdik? Kesin o yapmıştır. Ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Hoplayıp zıplıyordum çünkü. E tabii hatırlamazsın Tom. Ben de hatırlayamıyorum. Ama Beatbox D J'yi ele geçirdiğimizi ben hatırlıyorum. Ben de hatırlıyorum.
Eh, bu işe yaramadı.
Yaramaz çünkü. Bak! Bana tükürme. Tükürüyorum, tükürüyorum.
Şimdi seni geberteceğim Hank.
Gebertmeye kalkışırsan ben de senin ne ayağımla tekme atarım. Tam Konya'ya gidersin. Arkadaşlar! Yalnız ben. Neden böyle bir şey var ki? Oğlum ne oluyor ya? Arkadaşlar bir bırakmadılar, bir oyuncak oynayalım. Hani gidip boks torbasını oynayacağım. En sevdiğim oyuncak o.
Güzeldi. Oh be. Arkadaşlar biz ne yapalım ya? Düşünüyorum, düşünüyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yani şimdi Hank'le de konuştuk Allah Allah. Ha? Ha? Hank'le de konuştuk arkadaş. Niye ben hala sıkılıyorum ki? Yani meraklanıyorum. Sıkı arasına geldim, hala meraklıyım. Ben ne yapayım ya? Aa, benim ses değiştirici neyim vardı hem de kukla. Hemen alıp geliyorum. Arkadaşlar sesim çizgili geliyor mu? Sizinle birlikte yirmi yirmi bütün ses değiştirici kukla. Yirmi yirmi. Şimdi ikinci kuklamız. Şimdi ikinci kuklamıza geçelim. Evet, soymayan
Bu
Bu kukla sesimizi kesiyor. Bırakmıyor sesim doğru düzgün çıksın. Bir kukla değiştirmek.
İşte bu ses değiştirici kukla. Benim sesimleyim. <laughs> Bu kadar sevimli bir çocuğa bunun. Bu kötü ses yakışır mı? Değiştireceğim bunu.
Arkadaşlar yangın. Bunda şarkı Arkadaşlar video kötü olmuş olabilir ama şunu çıkartmak istiyorum artık. Sonra da kaldırdım onu. Şu anda ne yapıyorum? Şimdi ben Hank'e veriyorum mikrofonu. Arkadaşlar Tom bana mikrofonu vermek istedi. Herhalde konuşmaktan sıkıldı. Benim de burada ses değiştiricilerim var. Deneyeyim mi? Bir tanesini deneyeyim isterseniz. Bakın deneyeceğim şimdi.
Yeah!
Şu an sesim aynı sincap gibi değil mi? Çünkü o ses bana da yansıyor. Ben bununla sincap rap yaparım. Neyse değiştir şunu artık. Belki mikrofonu geçsem daha iyi olur.
Hey!
Tom'un kuklası var, eğlence kuklası, benim de bir altı mikrofonum var.
Yay!
Şu an arkadaşlar. Sıra çekti. Öbürleri mikrofonun açıldığı için onların hepsini gösteremedim.
Arkadaşlar bu nasıl oluşuyor biliyor musunuz? Ben su altı tavuğunu mikrofonun üstüne koyuyorum, ondan oluşuyor. Düzelttim şimdi. Ya yeter, sıkılmaya başladım. Şimdi de Voice Changer'a vereceğim. Bunu Voice Changer gibi sinirlenmeye başladım. Arkadaşlar çok sinirlendim gerçekten. Tamam, ben Voice Changer yapay zeka. Kabul ediyorum bunu, yeter. Arkadaşlar gerçekten size bir şey göstermek istiyorum ama bu çok kötü bir şey. Göstermeyeceğim o yüzden. Ben yapay zekayım. Tamam, beatbox D J'yim ben. Ama onlar bana utanmadan hala Voice Changer diyorlar. Çünkü beni ele geçirdiler. Tamam, benim gerçek adım Voice Changer da. Ne yapayım, bunu kabullenemiyorum ya. Neyse, orijinal sesle hızımı gösteriyorum şimdi ben size arkadaşlar.
Evet, orijinal sesim ve hızım bu.
Neyse, orijinal sesle hızımı gösteriyorum şimdi ben size arkadaşlar.
Evet, orijinal sesim ve hızım.
Söylediklerimin oraya gitmesini durdur. Gerizekalı yapay zeka. Seni günlerdir beatbox D J diyorum. Sana mı? Ben Hank. Yeter ha! Ben bunu istemiyorum. Gerizekalı yapay zeka. Seni günlerdir beatbox D J diyorum. Sana mı? Ben Hank. Yeter ha! Ben bunu istemiyorum. Hank, susar mısın? Susmayacağım. O kadar. Sus yoksa o burnunu gebertirim. Şimdi bile benimle karşıya çık. Ben Tom. Benimle karşıya çıkamaz. Az önce söylediğim oraya ulaştı. Düşünüyorum. Beatbox D J. Sana bu kadar beatbox D J dedik, gerçekten inanamıyorum sana. Bu kadar beatbox D J dediysen Hank'in dediği önceki videodan bak. Arkadaşlar bu video da çok uzun oldu. Hadi görüşürüz.